Aldım bakır yar fakır Ben de fakır Hala olmadı fakır Yasin 150 <laughs> 200 Ya sen zaten küçük çocuksun sen onu yesen olur yemesen ne olur Ne yapayım açığım Ve açmış her şeyi yedim bitirdim Boşuna yani beni kendinize almaya çalışmanıza hiç gerek yok Benim sol elime Mustafa Ceceli'yi verseniz Sağ elime Oğuzhan Koç'u verseniz Başımın üstüne Murat Boz'u verseniz Ben yine Hadise Hanım'dan vazgeçmem <laughs> Bir bir çok şiir okuyabilmeyim eski sevgilim eski sevgilim için bir, ya yazmıştım okuma fırsatım tamam, olmadı ne çıkacak çok merak ediyorum. Ben. Kara kara gözlerin yere değiyor dizlerin. Akşam bize geldi yapıyorsun <laughs> <görsün> gözlerin? <gülüyor> <gülüyor> bir erkek gidiyor kadını üzüyor ondan sonra kadın diyor ki bütün erkekler şerefsiz benim mi suçum ama ben bir televizyon üzüyorum Kayın validenizin doğum tarihi nedir? <laughs> Asami ee, Bence bu soruda şaibe var. Nasıl anlayamadım? Çünkü Asalet Hanım doğduğunda daha takvim icat edilmemişti. Satıyor mu babacığım? Satıyorum. Kaç para? 10 milyar. Tamam hadi bak. Ay ne güzel askı bulmuşsunuz darısı basıma. <laughs> Siktir gidit. Taşak geçiyor ah, benim. <laughs> Var mı şanssızlık? Aç mıyız? Vallahi açız Açık mıyız? <laughs> Allah şükür. Neyiz? İslam'ın şartlarını sayar mısın? Ha ben ateistim. Ne diyorsun ya? Yani? Vallahi. Yapma ya. Eğer son peygamber Hz. Muhammed olmasaydı ondan sonra peygamber gelecek olsaydı o e işte Recep Tayyip Erdoğan'dı. Uzaydaki astronotlar nasıl abdest alabilir? Uzaydaki astronotlar. İnşallah biz uzaya gideriz. Bacadan böyle pat diye Noel Baba düşse bıyıklı sakallı böyle geyikleriyle ne yaparsın? Bacamız olmadığı için düşünemiyorum bilmiyorum. Gece sen de bizi trolledin ya. <laughs> Öyleyim ben. <laughs> aşkım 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 aşkım. Başlayacağım aşkınıza. Bizim sayemizde ekmek yiyorsun karaktersiz ekmeğini verenleriz. Yeme bak. <laughs> Seyretme lan. <laughs> Seyretme dana. <laughs> Hem vurdukça vurdum, vurdukça vurdum. Sinirlerim iyice gerildi o anda. Vurdukça iyice sinirlerim geldi. Ne yapayım kuzum ya? Her zaman kendi öldürecek değil Ben bir kendi ben kendine vurayım dedim. O yüzden kuzum yaptım. Sinirim de yenemedim inat. Şurada oturuyordu. Kapıyı yitti. Ama böyle güzel suratlı yitti kapıyı. Sen niye o kapıyı öyle dedim, şey yaptın dedim. Dananın kuyruğu koptu. Eline bıçağı aldı. Sopa aldı eline. Vur Allah vur sopayla. Ya bu yeter artık diyorum. Vuruyor. Güllerin gülü. Nasılsın? İyi misin? Özür yani. dilerim ben benden haydi. Sen benden özür dilerim Önce sen başlattın haydi. Evet. Sen özür, özür dilerim. dilerim. Ben de özür diliyorum. Bir daha olmasın bu zaman. Tamam. Maskenizi neden ağzınızda değil başınızda kullanıyorsunuz? Maske Covid'den bizi koruduğu için başımızın üstünde yeri var. Geçenlerde bir ayakkabı aldım. Ayakkabıcı dedi ki abi dedi ilk hafta sıkabilir dedi ayağını dedi. Ben de ilk hafta giymedim. Sizce maske takmayanlara ne ceza verin bile? Eee idam. <laughs> Ebelik o mu? bizim acil çeşmeye gitmemiz lazım. E, gidin. Nasıl gidelim? Siktirin gidin. Kışına hmm. gözüne yatıp doluyorum sözünü dönemiyorum özüme. Al kalbimi ser yere bir kaçıp da gelsene yanıma. Yanıma çıktırmadan girsene kanıma. korkma, <laughs> korkma. <laughs> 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 gel kardeşim, gel, gel. <laughs> Çam çobanı, sakız arma armağanı... ...armağın çamı, çobanın çamı... ...anasının ama hediye işte, al be. Ben deli değilim. Ben deli değilim. Ben deli değilim. Ben deli değilim. Allah'ım, <laughs> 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 Alo. Alo, kız mısın, erkek mi? Sana lazım? İkisi de mevcut bende, merhaba. Bize yarak lazım, en uzunundan. Bana giren ya da girdi arkadaşlar, tren yapacağız, öyle. Ben görevimi tamamladığımı düşünüyorum. Ne alıştınız? bırakın ben gideyim. Oğlum, bak, 50 saattir açım. Bir daha ben gideyim dersen, seni yerim, sıçmam. Sevgilim, seni hak etmiyorum. Çünkü... Çünkü... Ne yazayım Kemal abi? Çünkü ben bir orospu. Şimdi ha. <laughs> videodayız. Ha. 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 Bu, bu burası ha. neresi? Mahmanın. Mahmanın neresi? <laughs> Rok kar koyma başımın üstüne. <laughs> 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 Allah, bir milyon nedir ya? Bugün kıçını açanın 3 milyon takipçisi var. Ulan kıçını açan 3 milyon takipçi buluyor. Bu kadar vaaz ediyoruz. 1 milyona yeni çıktık. Yazıklar olsun size yine ya. Sivas'ta atam olsaydı köpeği meşhur olmazdı. Adam olsaydı içine rastlamaz mı <laughs> Bu amana kodum maskelerinin gözlüklülere göre olanı yok mu ya? Önümü göremiyorum ya. Önümü göremiyorum. Sen sabahları bok mu Ağzın leş gibi kokuyor. Gerçekten mi? Şaka şey yaptım ben. Yalnız her çıkanın altında gerçek yatar. Özelim, özelim, özelim dersi yapmayacağız. Çünkü yarın ilk dersten sonra tatiliz. Niye tatiliz? Özel bir gün Yani bayram falan mı? Salaklar bayram olsa niçin ilk derse gidelim? Hiç gelmeyiz. Tuna kullandığın çok kötü bir sözcük. Lütfen arkadaşlarından özür diler misin? Ama öğretmenim akıllı biri nasıl böyle bir soru sorabilir? Allah'ım sen akıl verirken... İbrahim kulun neredeydi acaba? Ben çok merak ediyorum Allah'ım. Arkadaki <laughs> Yeşil binanın altında şemsiye tutuyordum.